Ya Ezel, sence becerebilecek mi bu?
Tamam, oylama yapalım.
Yok ya, kimseyi kandıramaz bu. Üç sene oldu sen ettin ama yani gözüne bakan anlar aklındakini. İçinde yok, belli, saf biraz.
Benim düşüncemi biliyorsun. Ne kadar eğitirsen eğit, bu adam bu tarafın adamı değil.
Niye?
Elinde kan var. Ali gibi. Bunun gibileri çok gördüm ben. Her şeyi ezberlettin. Ama kendi haline bırakırsan sana değil Ali'ye çekilir kanı.
İşte ben de tam ona güveniyorum. Tevfik! Tevfik hazır mısın?
Ee, oylama ne oldu? E, biz kazanmadık mı?
Soracağım bir şey var mı?
Yok abi, merak etme. Seni mahcup etmeyeceğim.
Sen çık bir adım öne. Adın ne senin?
Tevfik. Tevfik Zaim.
Gel peşimden.
Sağ olun Ali Bey. Sizi mahcup etmeyeceğim.
Sıkıysa et be Tefo, sıkıysa et.
Gidiyorum şimdi. Sen merak etme dayı.
Ezel nereye?
Sen Kamil'in yanında kal.
Hepimiz ayrı ayrı kaçınılmaz olandan kaçarız. Bu defa ümitliyiz. Bu defa kıl payı kurtulacağız.
Ezeli abi. Halledemedik. Ha. Bir şey daha var abi. Sokakta lafı dönüyor. Bu Ramiz var ya. Diyorlar ki geliyormuş. Senin için.
Bu defa hiçbir şeyi atlamadık. Hiçbir şeyden korkmadık. Her şeyi göze aldık. Ama dönüp dönüp arkamıza bakmaktan önümüzdekini çok geç gördük yeğen. Hepimiz. Kaçınılmaz sondan kaçayım derken o sonu hazırlayan başlangıçta bulduk kendimizi.
Ali!